Gemlik Zeytini Festivali bu yıl 31. kez düzenleniyor. Festivalde stand açan Gençali Köyü Zeytini Kooperatifi doğal yetiştirdiği ürünleriyle misafirlerini ağırlıyor. Gençali Köyü sakinlerinden Süleyman Kara, kooperatif olarak sergiledikleri ürünler hakkında bilgi verdi. Zeytin ve zeytinyağı başta olmak üzere standlarında birçok ürünün bulunduğunu belirtti.
Gençali köyümüzün kooperatifi olarak ürünlerimiz var. Bunlardan ilk başta köyümüzün zeytinidir, zeytinyağıdır. Özel yapım taş baskı eski usule yapılan ve tek tarladan topladığımız zeytinyağımızdır bu. Ondan sonra Gemliğimizin şampiyon dediğimiz elek üstü en duble zeytinimiz de vardır. Ve köyümüzün, köy ablalarımızın yaptığı sadece Gemliğe öz, köyümüze öz guguk da vardır. Guguk nedir merak edenlere köy hamuruyla yapılan, içinde katıtılmış yumurta bulunan, bizim çocukluğumuzda okula giderken sabahları yediğimiz, öğlene kadar bize tok tutan güzel bir hamur işidir. Cevizli, zeytinyağlı lokumumuz vardır. Köyümüzün kendi tarlasını üretilen domatesiyle, teyzelerimizin elleriyle, emekleriyle yapılan köy salçamız vardır.
Kooperatif olarak yaptıkları çalışmalardan da bahseden Kara, köy sakinleriyle hep birlikte çabaladıklarını ifade etti.
Bizim köyümüzde şu anda hane olarak fazla kişi yok. 50-55 yaş üstü olduğu için yaklaşık 26 kişiyiz şu anda köyümüzde kooperatif olarak. Bunlar bay bayan, yani abilerimiz, teyzelerimiz, ablalarımız ortaklaşa yaptığımız bir çalışmadır. Bu çalışmanın öncülüğünde zaten muhtarımız Mehmet ablam, başkanımızdır. Kooperatif başkanımız da buna destek veriyor, Mustafa abimiz de. Biz de köyümüzün adını tüm fuarlarda, tüm lokasyonlarda tanıtmak için çalışan bir susam tanesi kadar iyi olsun, ismimiz duyulsun, zeytinimiz bir nokta ileri gelsin diye çalışan köylüleriz.